Suriyeli kriminal ailenin devlete zararı 1 milyon euro. Almanya'nın Stuttgart kentinde yaşayan Suriyeli bir büyük aile yıllara yayılan suç dosyasıyla gündem oldu. Resmi belgelere göre aile üyelerine 160'tan fazla suç isnat edildi. Dosya ailenin uzun süre polis ve yargı makamlarının takibinde kalmasına neden oldu. Bu yönüyle olay Almanya'da sık sık tartışılan suç işleyen büyük aileler meselesinin somut örneklerinden biri olarak değerlendiriliyor. Aileden 17 kişi devlet gözetiminde gönüllü geri dönüş kapsamında Suriye'ye gönderildi. Bu sürecin devlete maliyeti 45 bin euroyu aştı. Yetkililer aile üyelerinin tamamlanan ve devam eden hapis cezalarının kamuya yükünün 1 milyon euronun üzerinde olduğunu açıkladı. Sosyal yardımlar ve sağlık giderleri ise veri gizliliği gerekçesiyle kamuoyuyla paylaşılmadı. Eyalet Meclisi'nin resmi açıklamalara göre aileden 3 kişi aldıkları hapis cezaları nedeniyle halen cezaevinde. Sosyal yardımlar ve sağlık giderlerine ilişkin toplam tutarsa veri gizliliği gerekçesiyle paylaşılmadı. Deutsch Türk.